Yanacağım kadar yandım zaten. Baksana farka bak.
Her şeyi bitirdi yani.
Güneş
Hatta bizi Antalya'ya verebilirler diye düşünüyorum. Yarışmalar Antalya'da olacak.
Çekeceğim mesaj verdim.
Nasıl sıyırdım bak. Ya manevralar iyi ama sizin bizden bir kaptanlık var gibi sanki.
Teknik daire ama daha da profesyonel bir herhalde eğitim var gibi.
Yok ya, eğitim yok biraz ilk defa.
Ben orada birkaç kez kullandım da bu kadar da aktif kullanamadım ya.
Ya ben saymadım.
Evet, ama bir sertlik var söyleyeyim size. Hızla alakalı bir şey var. Nasıl söyleyeyim, sağ sol yaparken bir anda şey yapıyor. Hızı bak, dönerken hızı daha iyi.
Şey yapıyor olabilir ya. Bir de dengeyle moment.
Ahmet abi dik bir şekilde kamerayı aldın mı? Seninkiyle mi aldın? Senin makineyle mi? Ya geri gitmiyor.
Yok, geri kapatmışsın.